Birer tane. Buyurun. Teşekkür ederiz. Bunu da biz karşıya geçelim.
Mantar işini toplamda üç kuşak olarak büyük babamdan, babamdan devralarak e, getiriyorum. bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bu tarafa da bayrağı devraldık. İşimizi de geliştirerek devam etmekteyiz. E, doğada yetişen mantarların alımı, işlenmesi, paketlenmesi ve ihracatına kadar olan bütün yolculuğunu işletmemizde katma değer elde ederek e, satışını gerçekleştiriyoruz, işlemlerini yürütüyoruz. E, mantar Kastamonu merkez olmak üzere Türkiye genelinde e, ekonomiye katkısı ve ihracata giden bir ürün oluyor. E, bölgede yetişen toplamda on sekiz çeşit ürünün e, ana kalemleri, yani beş altı çeşidimiz olmak üzere yurt dışına e, Almanya, Fransa, İtalya olmak üzere, yani başta olmak üzere diğer ülkelere de ihracatı sunuluyor. Almanya, Fransa, e, İtalya başta olmak üzere İs-, İsviçre, Bulgaristan, Yunanistan, e, dünya üzerinde kullanılan bir ürün mantar. Yıllık e, hasata bağlı olmak üzere iki bin yirmi dört yılı için hasatı bol bir ürün oldu. Her işletmenin, yani Kastamonu merkez olmak üzere sekiz yüz dokuz yüz ton gibi bir e, hasat dönemi oldu. E, hasat edilen tüm ürünlerin hepsi ihracata gidebiliyor. Bizim e, pazarla ilgili sıkıntımız yok. Hasattan, doğadan gelen e, verime göre hareket ediyoruz. Yani ülkemize yetişen ürünlerin yüzde doksanı ihracata gidiyor. İlgi var. E, zaten etten daha protein e, ve lezzet bakımından etten daha değerli olduğu için e, yurt dışında talep gören bir ürün.
Kastamonu il, ülkemiz içerisinde doğadan mantar toplanması ve e, işlenip e, yurt dışına ihraç edilmesi konusunda en önemli merkezlerden bir tanesi. Doğası ve ekosistemi gereği gerçekten e, çok e, büyük miktarda, önemli bir miktarda mantar e, üretimi mevcut. Bununla birlikte tabii mantarların toplanması, işlenmesi ve ihracatı da ayrı bir e, üretim e, prosesi oluşturmakta. E, bu sebeple toplanan mantarlar e, bizim firmalarımıza gelmekte ve burada gerekli işlemlere tabi tutulduktan sonra da yurt dışına, özellikle de Avrupa ülkeleri başta olmak üzere ihracatı gerçekleştirmek, gerçekleştirilmektedir. Ee, özellikle e, sekiz on çeşit e, mantar başta olmak üzere, yine Avrupa'nın e, başta Almanya, İtalya ve Fransa olmak üzere ülkelerine ihracatı yapılmaktadır. E, ekonomik gelir kapsamında da ve istihdamı düşürümde de, de mantar işlemeciliği ve mantarın toplanması konusu Kastamonu'nun en önemli e, gelir kapılarından birisini oluşturmaktadır. E, bizler de e, özellikle e, firmalarımızla ilgili e, burada yapacakları gerek soğuk hava deposu olsun, gerek işleme konularında olsun, hem e, Kırsal Kalkınma Destekleme Kurumumuz tarafından hem de bizim e, Kırsal Kalkınma Yatırımları Destekleme Programı kapsamında gerekli destek ve hibeleri e, İl Müdürlüğü olarak ve Tarım ve Orman Bakanlığı olarak vermekteyiz.
Hazır böyle bulmuşken fotoğraf da çektirelim şeyine. Bize de çekiversinler.